Tamam pamuk.
Tamam bebeğim bak küçücükmüş bu pamuk da gördün mü?
Tamam. Aa.
Hiç acıtmıyor ben buna krem sürdüm şimdi.
Aa, bak ne güzel oldu değil mi?
Hemen ağrımız geçecek bu kremle.
Tamam. Bak abla güzelce pamuğu sardı oraya.
Aferin benim fıstığıma. Aferin ne kadar akıllı babası senin kızın.
Tamam. Aa çok çok güzel oldu değil mi?
Fıstığım başka hiçbir şey yapmayacağım. Sadece pamuk koyacağız.
Ha pamuk koyacak. Tamam.
Krem sürdük ya güzel kıyafetlerin batmasın senin.
Ha. Aa çok güzel oldu. Bundan bana da yapar mısın ablası?
Evet. Sana yapmayız babası.
Sadece bebeklere mi yapıyorsunuz?
Evet sadece bebekli yapıyoruz. Sana yok.
Aa bana yapmıyor değil mi?
Sana vermek istemiyoruz biz bu pamuktan. Sadece bebeklere veririz biz onu.
Aa çok güzel oldu ama ben de istiyorum ya ben de istiyorum.
Hayır.
Bana da yapsın.
Babalara yok bundan değil mi fıstığım?
Bana yapsın ama baba.
Babalara yasak bundan.
Tamam. Kolun up mu oldu baba? Ama geçti şimdi değil mi? Bak pamuk. Pamuk.
Bak cici oldu.
Şu an için yok kuzucuğum.
Ha cici olmuş evet.
Teşekkür ederim. Şey olunca. Acele olunca ben direkt verdim. Ya ya problem yok. Allah bugün tek sakin bir gün.
Aa şimdi bak krem, krem sürecek abla krem sürecek buraya.
Şansına diyeyim.
Cici olacak.
Şimdi kremli olan pamuğumuz geliyor.
Evet.
Şimdi kremli pamuğumuzu da sürdük mü eve gideceğiz.
Hazır mı? Hazır mısın? Hazır mısın? Tamam.
Fıstığım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa bundan bana da yapar mısın?
Şöyle kıvıralım. Ha, bu kadar.
Tamam, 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 bu kadar, tamam. Şey şu düzgün dursun diye.
Hayır kıvırdım.
Tamam, bak.
Sadece kıvırdım. Bir şey yapmayacağım.
Tamam, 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 tamam.
Tamam. Bitti. Bunu alayım ben. Bunu alayım. Kremli suya.
Aa ondan sonra şöyle biraz, biraz çekil baba.
Tamam. Kremli suya batırdık bunu.
Dur gerçekten.
Artık acıtmayacak. Az önce kremini unutmuşum ben ondan acıtmış.
Aa, tamam. Aa krem.
Bak kremli olunca artık acıtmıyor gördün mü fıstığım? Kremini unutmuşum ben az önce ya. Özür dilerim babası. Tamam abla.
Tamam.
Ben de sarayım.
Bitti babam bitti bak. Aa kolun çok güzel oldu. Kolun çok güzel.
Artık acımayacak. Bitti fıstığım.
Tamam.
Bitti. Özür dilerim. Gerçekten. Bitti bak.
Tamam. Kaldır kafanı, kafanı kaldır sen. Tamam.
Özür dilerim.
Aa elim krem oldu. Aa elim krem oldu.
Aa babanın elini de hep krem yapmışız.
Elim krem olmuş.
Aa senin elinde krem olmuş.
Aa senin de krem. Her tarafımız krem olmuş. Boyayalım mı bununla? Boyun bak. Aa boya.